Kahraman.
Efendim Emine.
Defneciğim günaydın. Uyandırmadım değil mi?
Yok, zar zor uyudum zaten.
Defne bak, böyle bir şey yapmadan önce biraz daha düşün. Tamam. Görüşürüz, ara beni.
Çay alacaktım da.
Tabii ben vereyim.
Zahmet olacak. Hayırdır? Canın sıkkın gibi.
Yok. Aslında biraz öyle. Canım sıkkın.
Ne oldu?
Benle ilgili değil, Defne'nin bazı sorunları var.
Yani üzerime vazife değil ama hani yardım edebileceğim bir şey varsa hallederiz.
Sağ ol, ailevi bir durum. Özel yani.
Demek Defne Hanım o yüzden babasını ziyarete gelemiyor.
Evet, bu sıralar biraz öyle.
Yazık. Gerçekten üzüldüm ya. İnşallah çözülür.
İnşallah. Ben bir Mesut Bey'e bakayım.
Tamam. Ne yapalım? O zaman Defne Hanım'ın babasına biz getireceğiz.
Şahin, Mesut Bey'i salona getirebilir misin? Çorbası hazır olmak üzere.
Tamam.
Hey babam hey. Senin kız da hayırsız çıktı ha. Ne aradığı var, ne geldiği. Ne yapacaksın? Kader işte. Ama sen merak etme. Ben onu buraya getireceğim. Tabii seninle küçük bir oyun yapacağız bunun için. Aramızda ha. Kimseye söylemek yok. Ya bey baba, bana kızma, ben böyle bir adam değilim aslında ama işte... Ama ne yapayım? Senin kız gelmeyince mecbur. Eyvah! Mesut Bey! Mesut Bey! Emine koş!
Ah!
Gel.
Ne oldu?
Ya ben de anlamadım, birden oluverdi ya.
Dur, dokunma.
Ya çok özür dilerim Emine. Mesut Bey özür dilerim, kusura bakmayın ne olur.
Nasıl oldu?
Ya vallahi ben de anlamadım Emine. Mesut Bey'i getiriyordum, halıya takıldı birden. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Bir şey olmamıştı değil mi?
Görünürde bir şey yok gibi ama.
Yani inşallah iyidir yani. Öyle de sert düşmedi ama kafasını yere çarptı. Ya inşallah bir kırık çıkık yoktur. Defne Hanım'ı mı arasak acaba? Sonra da Mesut Bey'i hastaneye götürürüz.
Yok, şimdi telaşlandırmayalım Defne'yi. Mesut Bey, ağrınız mı var? Hay Allah, ambulans mı çağırsak?
Bak şöyle yapalım. Ben ambulans çağırayım, tamam mı? Sen Defne Hanım'ı ara. Bak yani Allah korusun bir şey bir şey olur. Bu vebalin altından ben kalkamam Emine. Olur mu? Sen o yüzden Defne Hanım'ı ara, haberi olsun. Bak ben arıyorum ambulans.
Tamam.
Haydi. Haydi. Bey baba. Büyük artistsin, şerefsizsin ha. Helal sana. Hadi anam hadi ya. Baban düştü dedik, şu hale bak. Yok oğlu yok. Hayret bir şey.
Şahin Bey, babam iyi mi? Nasıl, iyi mi?
Defne Hanım bir dakika. Babanızın bir şey yok. Ambulansla hastaneye gittiler. Ben de sizi bekliyorum, götüreceğim. Buyurun.
Bir şey olmadı değil mi?
Yok yok yok, gerçekten yok. Ben hastaneye götüreceğim sizi, buyurun.
Hemen gidelim.
Şahin Bey! Şahin Bey! Kapalı.
Biraz daha hızlı gidelim lütfen.
Merak etmeyin Defne Hanım, yetişiriz.
Ne oldu? Nasıl düştü baba?
Yani vallahi ben de anlamadım. Bahçede çalışıyordum. Birden Emine'nin çığlığını duydum. Ben de eve koşturdum. Bir baktım Mesut Bey yerde. Herhalde Emine kaldırmaya çalışırken düşürdü.
Emine niye tek başına kaldırmaya çalışıyor babamı? Siz niye yardım etmediniz? Hangi hastaneye götürüyorlar babamı?
Az kaldı.
Hızlı gidelim biraz daha.
Emredersiniz.
Şahin Bey, nereye gidiyoruz? Neredeyiz biz? Hangi hastane bu? Ne yaptığını sanıyorsun sen ya?
Oyun bitti Defne Hanım. Buraya kadar.
Ne diyorsun sen? Ne oyunu?
Allah Allah. Defne de açmıyor. Mesut Bey iyi misiniz? Bu ambulans da nerede kaldı?
Ne oluyor? Cevap versene.
Durdur arabayı, ineceğim ben. Ya bırak! Aa! Bırak!
Yeter! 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 Uslu duracak mısın yoksa beynimi dağıtayım Defne Hanım?
Kimsin sen?
Maksut ben, Maksut. Sesimi tanımadın mı? Telefonda konuştuyduk ya.
Benden ne istiyorsun?
Senden bir isteğim yok. Kahraman Bey'den bir isteğim olacak. Elif'im. Elif'imi getirecek, seni alacak. Bu kadar basit.